Saha içerisine müdahil olmasınlar. Oyuncu girdisine çıktısına kenardan sadece ve sadece takımlarını desteklesinler.
Evet.
Bıraksınlar karar merciği, yetki merciği olan teknik kadrolar, kulübedeki insanlar versinler. Hem o içerideki oyuncuya, takım arkadaşına saygısızlık oluyor. Hem de diğer kenarda ısınan, hatta ve hatta tribünde oturan takım arkadaşlarına dahi saygısızlık oluyor. O yüzden maça gelen hem belediye sporumuzun hem de Kahramanmaraşspor'un maçlarına gelen taraftarlarımıza, seyircilerimize, spor camiasına bir mesaj olarak bunu vermek istiyorum.
Size bir soru var. Sayın Şeref Bey, konuğunuz Servet Bey jübileden sonra futbolla iç içe mi yaşıyor? Futbolcuları, futbol takımı işletmeyi, takım yönetmeyi düşünüyor mu demiş.
Tabii ki futbolu biz aktif olarak oyun şeklinde bıraktık. Ama içerisindeyiz. Fakat şu an antrenörlük yapma gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü antrenörlük belgesi problem.
Evet.
Biz de 2 yıl oldu aşağı yukarı Futbol Federasyonu'nun bünyesinde müracaatımızı yaptık.
Evet.
O da kriterleri oluyor tabii haliyle. Eskiden şöyle bir şey vardı. 10 yıl profesyonel futbol oynayanları kursa otomatik olarak çağırıyorlardı A kursuna.
Evet. Evet.
Şimdi tabii ki UEFA normları geldi. Statüler değişti. Şimdi internet üzerinden her şey şeffaf. Müracaatını yapıyorsun. Orada oynadığın liglere göre puan veriliyor.
Evet.
Biz de bunun işte bizim gideceğimiz kursun daha henüz açılmadı. UEFA B full kursuna gideceğiz. Ama maçları takip ediyoruz. Hem belediye sporumuzu hem Kahramanmaraş sporumuzu profesyonel ligde. Artı genç takımlarımızın genç gelecek vadeden futbolcu kardeşlerimizi takip ediyoruz. Buna paralel yazın belediye sporla
Evet.
yaz spor okulunda bir aylık bir süreç içerisinde bir beraberliğimiz oldu.
Beraber.
Gönül isterdi devamı gelsin. Belediye sporla ve altyapıyla ilgili. Çünkü hep söylenen şey şu: Kahramanmaraş'tan neden futbolcu çıkmıyor? Neden futbolcu yetişmiyor? Neden antrenör yetişmiyor gibisinden.
Evet, teknik. Evet.
Yani ben işin açıkçası orada devam etmeyi ümit ediyordum. Çünkü ben 11 yıl profesyonel futbol oynadım.
Evet.
Benim jenerasyonumdan şu anda baktığımız zaman bu işi tamam belge, çünkü bizim elimizde olan bir şey değil. Biz müracaatımızı yapıyoruz, bekliyoruz. Benim jenerasyonumla beraber futbol oynayıp da bırakan şu anda isim olarak söylemem gerekirse bir Mehmet Şeker kardeşim, bir Ali Seyit, Ömer İnce profesyonel olarak yıllarca
Evet.
Futbol oynamış.
Evet. Şu anda Belediyespor'da.
Kahramanmaraş'ın yetiştirmiş olduğu ender insanlardan. Şimdi bizlerin belgesi olmadığı için bizler haliyle dışarıda kalıyoruz.
Evet.
Yani şimdi Ömer İnce Kahramanmaraş Belediyespor'un idareci kısmında, yani futbol şube sorumluluğu görevini üstlendi.
Evet.
Kendi zaten kurum içerisinde görev yapıyor. Mehmet Şeker kardeşimiz belediye yine kurumun içerisinde olduğu için belgesi yok ama iş alanı olarak orada genç yetenekli kardeşlerimize hizmet ediyor orada bünyesinde.
Evet.
Tabii biz de gönül isterdi devam etmeyi. Orada gelecek vadeden gençlerimize bilgimizi, birikimimizi, tecrübemizi aktaralım. Gelişimlerine katkıda bulunalım.
Evet.
Belki ilerleyen zamanlarda bununla ilgili bir gelişme olabilir ama şu anda böyle bir şey yok. Sadece maçları izliyoruz.
Şimdi Kahramanmaraş Belediyespor deplasmanda 1-0 önde ve ilk yarı bitti. Onun bilgisini verelim.
Evet.
Bu arada Tepecik 0, Fethiye 1. Tepecik de 10 kişi oynuyor şu anda. Onun da ilk yarısı sona erdi. Çankırı 0, İstanbul Güngören Spor 0. O maçta da ilk yarı bitti. Kahramanmaraşspor'umuzda son anlar şu anda oynanıyor. Belediyespor 1-0 önde. Onun ilk yarısı bitti. Bir de Elbistanspor'a geçelim. Çünkü bunu da merak eden arkadaşlarımız var. Bizi Elbistan'dan takip edenler de var.
Hı hı.
Adıyaman Belediyespor 0, Elbistanspor 0. Şu andaki son durum böyle. Bir mesaj var. İyi yayınlar diler. Konuğunuz Servet Bey'e de hoş geldiniz derken tüm Kahramanmaraş'ımızı temsil eden takımlarımızı kutlar. Şampiyonluk yolunda Kahramanmaraş Spor'umuza ve Belediyespor'umuza başarılar dilerim demiş Adnan Gündeşli abimiz.
Teşekkür ederiz.
Adnan abimiz bizi ararsa onunla da bir canlı bağlantı yapalım. Uzun zamandır sesini duymuyorduk.
Evet.
Adnan abimize de buradan selamlar, sevgiler.
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ya az önce soruyla cevabına bağlantılı.
Evet.
Devre arası olmuşken şimdi şöyle baktığımız zaman Kahramanmaraş'ta futbol
Evet.